Ya iki güne çukurdan çeker gidersin. Yamaç'ın oyunlarıyla arka arkaya darbe alan Vartolu, bu sefer ipleri eline alacak. Amcanın gücünü azaltmak için harekete geçen Yamaç, Vartolu'nun akıl dolu oyunuyla neye uğradığını şaşıracak. Efsun'la Sultan arasındaki gerilim devam ederken, Yamaç ve Efsun'un gündeme aldıkları bir bilgiyle tamamen değişecek. Karaca'nın ölümünü örtbas etmeye çalışan amca, Karaca'nın kendiliğinden gittiğine aileyi ikna etmeye çalışacak. Oynadığı son kozla zafere ulaştığını düşünen Kulkan, hiç beklemediği bir düşmanla karşılaşacak ve bu karşılaşma nefesleri kesecek. Yamaç ve Efsun'un, Kulkan'ı bulmak için harekete geçtiği tanıtım akıllara, Efsun, intikamını alabilecek mi sorusunu getiriyor. Emmi'nin amcayı tehdit etmesi ikili arasındaki gerilimi giderek artırırken, mektupta yazan gerçekler büyük bir merak konusu oluyor. Yamaç ve Efsun'un birilerinin peşine takılması çarpıcı gelişmelerden oldu. Efsun'la Sultan arasındaki gerilim de fragmana yansıyan diğer gelişmelerden oldu. İzlenme rekorları kıran dizinin yeni bölümüne Yamaç ve Efsun'un, Kulkan'ı bulmak için harekete geçmesi damga vuracak. Amcanın çukurda yaptığı değişimin ardından eski halinden eser kalmayan Cumali, içindeki ateşi bularak harekete geçti. Cumali Koçovalı'nın yeniden eski haline geri dönüşü büyük heyecan uyandırırdı. Selasu'nun hiç aramaması üzerine şüphelenmeye başlayan Karaca ise Selasu'na ait bir ipucunun peşine düştü. Amcanın adamlarından birinde Selasu'nun tesbihini gören Karaca, adamı köşeye sıkıştırınca korkunç gerçeği öğrendi. Selasu'nun mezarını bulan ve öldüğünü kendi gözleriyle gören Karaca, amcadan hesap sormak için harekete geçti. Amcayı takibe aldığında ise ikinci bir şok yaşadı. Amca ile Kulkan'ı konuşurken gören Karaca, amcanın gerçek yüzünü fark etti. Tüm bu yaşananlardan sonra Koçovalı evinde Karaca ile amca arasında büyük bir yüzleşme yaşandı. Karaca, amcadan hesap sorarken ikili arasında kavga başladı. Amca, Karaca'yı kendi elleriyle öldürdü ve izleyenleri acımasız yüzüyle bir kez daha şoke etti. Akın'ın eşi Yasmin'in, amcanın Karaca'yı öldürdüğü anlara şahit olması ise dikkat çekti.